Ben de Down sendromundan geçen gün bahsediyordum. Hocamız gelmişti tam o sırada. Down sendromu hepimizin iyi bildiği bir hastalık. Çok basit, basit demeyeyim de tek bir nedeni var bu hastalığın. Bu insanlardaki kromozom sayısının sadece bir tane fazla olması. Allah insanın hücrelerinin içine 46 tane kromozom yerleştirmiş ve Down sendromlu hastaların kromozomları 47 tane. 21. kromozomları çift bu hastaların ve 21. kromozomun içinde bulunan 14 gendeki küçük bir bozukluk bu hastalığa yol açıyor. Ayrıca Alzheimer, Parkinson, lösemi gibi hastalıklara da yol açıyor. Kısacası bir tane kromozomları fazla olduğu için bu kişilerde boy ve kilo açısından daha yavaş büyüme oluyor. Problem çözme yetenekleri olmuyor. Zeka geriliği oluşuyor. Büyümede sorunlar çıkabiliyor. Burada Allah'ın çok büyük bir mucizesini görüyoruz. Çünkü sadece bir tane kromozomun fazla olması, istediği bu hayatı boyunca bu insana istediği her tedavi yapılsın, ailesi istediği kadar zengin olsun, istediği imkanlara sahip olsun ve her türlü yapabileceği şey önünde olsun. Yine de Allah'ın oradaki bir tane fazla kromozomda yarattığı eksikliği hiçbir şekilde gideremiyorlar bu hastalar. Tabii ki Allah'ın dilemesi dışında. Allah bütün sistemlerin içinde mükemmel bir denge yaratmış ve Allah zaten o kromozomun fazla olması değil, her insanda o kromozom sayısının aynı olması Allah'ın çok büyük bir mucizesi. Bu bir tesadüf değil hiçbir şekilde. Allah'ın orada yaratma sanatının büyüklüğünü gösteriyor Allah bizlere inşallah. Kromozomlar hücre çekirdeğinin içindeki küçük ipliksi parçalar ve bu ipliksi parçaların içinde 25 bin ila 100 bin arasında gen var. Allah onların hepsini çok büyük bir düzen içinde yaratmış. Hepsi tam Allah'ın dilediği şekilde hareket ediyorlar ve küçük bir bozukluk işte böyle bir hastalığa, bütün insanın hayatını etkileyeceği ve telafi edilemeyecek bir hastalığa yol açıyor. Allah'ın buradaki düzeninin büyüklüğünü görüyoruz maşallah. Elhamdülillah.